L C Waikiki'den bilgilendirici kanalı takipçilerine selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Şu anda L C Waikiki'deyiz. Şöyle güzel bir elbisemiz var. Önden düğmeli. Aşağıları genişleyerek gidiyor. Omuzları şöyle lastikli. Arkadan görüntüsü de böyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı üç yüz doksan dokuz elli dokuz, peşin fiyatı üç yüz elli dokuz doksan dokuz arkadaşlar. Ee, bedenleri de şurada. Evet arkadaşlar, şöyle çizgili bir modelimiz var. Gördüğünüz gibi bu daha biraz kısa ve daha aşağıda belinde lastikli. Düğmeleri yarım, yarı bele kadar. Kol ağızları lastikli. Elbisemizin arkadan görüntüsü şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı, elbisemizin taksiti fiyatı üç yüz on bir on, peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir modelimiz var. Astarlı içinden, askılı, örgü tabi. Elbisemizin arkadan görüntüsü de böyle arkadaşlar. Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz, peşin fiyatı üç yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet, elbisemizin şöyle bir modeli var. Uzun, aşağıya kadar gidiyor. Askılı yine. Yukarı kısmısı örgü. Elbisemizin arkadan görüntüsü de böyle. Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz kırk dört kırk, peşin fiyatı üç yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir elbisemiz var yine. Üç parçadan oluşuyor. Elbisemizin arkadan görüntüsü de böyle. Elbisemizin taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi kırk dokuz, peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle bir şortumuz var. Yumuşacık kumaşı. Evet, arkadan görüntüsü de böyle şortumuzun. Evet, şortumuzun taksiti fiyatı yüz seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir eteğimiz var. Eteğimizin önden şöyle açılabiliyor. Ve çok şık bir etek. Böyle bağcığı var belinde.
Şöyle arkadan görüntüsü arkadaşlar. Yanında da küçük bir fermuarı var arkadaşlar. Eteğimizin taksiti fiyatı iki yüz kırk dört kırk, peşin fiyatı iki yüz on dokuz doksan dokuz. Evet değerli arkadaşlarım, şu pantolonumuz geniş paçalı etek şeklinde. Evet, pantolonumuzun arkadan görüntüsü böyle. Arkada yarı yarı beline kadar şey lastikli, yani yanlara kadar lastikli arkadan. Önden düz, şöyle geniş, bayağı geniş paçalı. Güzel bir pantolon. Pantolonumuzun taksiti fiyatı iki yüz on seksen dokuz, peşin fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, şöyle bir tişörtümüz var. Önünde baskı, e, yazı yazılmış baskıyla. Yumuşacık e, penyesi. Evet, arkadan görüntüsü de böyle tişörtümüzün. Tişörtümüzün taksiti fiyatı yüz lira, peşin fiyatı seksen dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tuniğimiz var. Eteğinde ve kol ağızlarında dantel iş konulmuş. Evet, tuniğimizin arkadan görüntüsü de böyle. Tuniğimizin taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki yirmi, nakit fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz.
Evet arkadaşlar, penye bir tuniğimiz mevcut. Penye tuniğimizin yanlarında hafif yırtmaçlar mevcut ve önü biraz birkaç milim arkadan daha kısa. Ve arka profilden görünüşü bu şekilde. Tuniğimizin taksiti fiyatı yüz elli beş elli, peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Evet, çok uzun elbise sevenler için de uzun elbiseler mevcut. Bol çiçek desenli, uzun kollu, kolları böyle lastikli arkadaşlar. Yakasında düğmeler var. Göğüs hizasına kadar ve ayak ucuna kadar gelen uzun bir elbise. Ve elbisemizin arka profilden görünüşü de bu şekilde. Elbisemizin taksitli fiyatı üç yüz on yetmiş dokuz, peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve sade sevenlere, desen sevmeyenlere de yine uzun ayak ucuna kadar gelen güzel bir elbise modelimiz var. Uzun kollu ve kol ağızları lastikli. Kol, e, bitişinde, birleşiminde böyle fırfırlarda süslenmiş. Evet, arka profilden görünüş elbisemizin.
Evet, omuzları fırfırlı olan elbisemizin taksitli fiyatı üç yüz yirmi iki yirmi, peşin fiyatı iki yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, yine minik desenli güzel bir elbisemiz mevcut. Kolu uzun, yine kol ağızları lastikli. Bu elbisemizin bir de kemeri mevcut arkadaşlar. Ayak ucuna kadar geliyor. Bu elbisemizin aynı zamanda yakasında fırfırı mevcut. Arka profilden görünüşü, arkada minik bir düğme mevcut. Evet arkadaşlar, elbisemizin taksiti fiyatı üç yüz elli beş elli, peşin fiyatı üç yüz on dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, uzun kollu güzel bir penyemiz mevcut. Sade sevenlere desensiz beyaz bir tişört. Uzun tişörtlerden tunik modeli. Evet sevgili dostlar, tuniğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksiti fiyatı yüz yirmi iki sıfır dokuz, in-, indirimli peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Ve yine uzun kollu güzel bir tişörtümüz mevcut. Yandan çizgili, çok aşırı deseni olmayan güzel bir tişört arkadaşlar. Evet, bu tişörtümüz de mevcut süreçte indirimde olanlardan. İndirimli taksiti fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet, gayet güzel bir tişörtümüz daha mevcut. Genel olarak sade, yakasında minicik, narin bir işlemesi mevcut. Evet, bu tişörtümüz de mevcut süreçte indirimde olanlardan. İndirimli taksiti fiyatı yüz yetmiş yedi elli dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, mankenin üzerinde gördüğümüz erkek tişörtü triko tişörtlerden, yakasında çok az bir fermuar var. Ve arkadan bu triko bluzumuzun arkadan görünüşü böyle. Ee, evet, triko bluzumuzun taks-, e, taksitli fiyatı yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Ve yine sade güzel bir gömleğimiz mevcut. Kısa kollu, tamamıyla sade. Evet, bu sade gömleğimizin taksitli fiyatı yüz seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, yaprak desenli güzel tiril tiril bir yarım kollu gömleğimiz mevcut. Erkek reyonunda.
Gömleğimizin taksitli fiyatı iki yüz otuz üç otuz, peşin fiyatı iki yüz dokuz doksan dokuz. Yine minik, e, yaprak desenli ve oldukça tercih edilen güzel bir gömlek modelimiz mevcut arkadaşlar. Yarım kollu tabii ki. Gömleğimizin taksitli fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, baskı desenli güzel bir, e, gömleğimiz mevcut. Arkadaşlar kısa kollu. Gömleğimizin taksitli fiyatı iki yüz on bir on, peşin fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, terlemeden güzel güzel rahat rahat giyilebilecek güzel bir, e, gömlek modelimiz mevcut. Baskı desenli. Baskı desenli bu gömleğimizin taksitli fiyatı iki yüz on bir on, peşin fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, rahat rahat giyilebilen çok güzel bir şort mevcut arkadaşlar. Evet, bu şortumuzun taksitli fiyatı iki yüz elli beş elli, peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet, şortumuzun iki rengi mevcut. Siyah ve krem rengi. Evet, güzel bir pantolonumuz mevcut. Rahat rahat giyilebilecek. Ee, yanlarda cepleri mevcut bu pantolonumuzun. Evet arkadaşlar, bu pantolonumuz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksitli fiyatı üç yüz elli beş on dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz on dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, indirimli olan pantolonumuzun bir de bu rengi mevcut. Fiyat aynı, renk farklı. Ve penye tişörtümüz, ön tarafında minik bir deseni olan rahat bir penye tişört. Evet, tişörtümüzün taksitli fiyatı yüz yirmi iki sıfır dokuz, peşin fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir, e, rahat rahat giyilen desensiz bir tişörtümüz mevcut. Yarım kollu. Tişörtümüzün taksitli fiyatı yüz on bir on, peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Ve penye sade bir tişörtümüz. Penyesi yumuşacık, yarım kollu, güzel bir tişört. Tişörtümüzün taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz.
Evet arkadaşlar, yine tişörtümüz mevcut. Askılı modeli, yakasında yelkenli desenli güzel bir tişört. Tişörtümüzün taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Ve yine sade sevenlere güzel bir tişörtümüz mevcut arkadaşlar. Tişörtümüz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksitli fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz.